Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bir hayli gizemli. Dersimizin konusu genel görelilik, diğer adıyla genel rölativite teorisi. Evet, Albert Einstein 1905 yılında yayınladığı özel görelilik teorisinde zaman, uzunluk, kütle, eş zamanlılık gibi kavramların zannettiğimizin çok ötesinde anlamları olduğunu ortaya çıkarmıştı. 1915 yılında yayınladığı genel görelilik teorisi ile kütle çekimi, uzayın yapısı ve bunların zaman olgusuna olan etkisini ortaya koyarak yine kainatın gözümüzün çok ötesinde sırlar barındırdığını bir kez daha ortaya koymuş oldu. Burada unutulmaması gerekir ki özel görelilik veya genel görelilik teorileri birer his yanılgısı değil, defalarca bilimsel deneyler ve gözlemlerle doğruluğu ispatlanmış teorilerdir. Şimdi genel göreliliğin yani rölativitenin karışık matematiksel hesaplarına ve formüllerine girmeden teorinin temel kavramlarını anlatmaya çalışalım. Öncelikle Einstein'ın genel görelilik teorisine geçmeden bu teori içinde kullanılacak olan çok önemli bir benzerliğe dikkat çekmemiz gerekiyor. Yeryüzünde sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda aynı yükseklikten serbest düşmeye bırakılan bütün cisimler aynı ivmeyle hareket eder ve aynı hızla, dolayısıyla aynı anda yere ulaşırlar. Bunun böyle olacağını hem hareket kanunlarından hem de enerji korunumundan çıkarabiliriz. Hareket kanunlarından yani Newton'un temel prensibini yazarsak F eşittir m çarpı a formülü gereği F yerine cismin ağırlığı olan mg, o da eşittir ma'da m'lerin sadeleştiği ve ivmenin g yani çekim ivmesi olduğu görülecektir. Yani kütle ne olursa olsun bırakılan bütün cisimler aynı ivmeyle hareket edecekleri görülecektir. Enerji korunumu denklemine bakılırsa potansiyel bir enerjiye sahip olan cisimler bırakıldıkları zaman yeryüzüne bir kinetik enerjiyle çarpılacaktır. Dolayısıyla MGH potansiyel enerji 1 bölü 2 mv karelik kinetik enerji eşitlenirse ve yine kütleler sadeleşirse hız ifadesi karekök içinde 2GH olarak çıkacaktır. Yani kütlesi ne olursa olsun bütün cisimlerin eşit yükseklikten yere bırakıldıkları zaman aynı hızla yere çarpacakları görülecektir. Dolayısıyla da tabii aynı sürede yere ulaşacaklardır. Yeryüzünde serbest düşmeye bırakılan cisimlerle alakalı deneyimizi yukarı yönde ivmelenmekte olan yani hızlanmakta olan bir uzay gemisi içinde yapmış olsaydık, aynı yükseklikten serbest bırakılan cisimlerin yer çekimi olmadığı için oldukları yerde durduğunu görürdük. Ama uzay gemisinin yukarı yöndeki hareketinden dolayı bir süre sonra tabana çarparlardı. Burada da cisimlerin tabana çarpma süreleri ve hızları yine aynı olurdu.
Dikkat edilirse bu şekilde dünyaya çok benzer bir model oluşturmuş olduk. Yani ivmelenen bir uzay gemisinin yerçekimli dünya ortamı gibi davrandığını görmüş olduk. Şimdi başka bir yaklaşım yaparak dünya ile uzay boşluğu arasındaki benzerliğe dikkat çekelim. Yeryüzünde sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir asansörün ipi koparsa içindeki cisimler aynı şekilde düşerler. Asansör içindeki gözlemci bu cisimlere baktığında onları havada duruyor gibi algılardı. Uzayda durmakta olan bir roket içindeki cisimler de çekimin olmamasından dolayı havada askıda kalır. Uzay gemisi içinde bulunan bir adam bu cisimlere baktığında aynı asansör içindeki gözlemci gibi o da cisimleri havada duruyor olarak görürdü. İşte Albert Einstein bu iki benzetmeden yola çıkarak asansör içinde serbest düşmekte olan bir kimsenin cisimlerin hareketine bakarak veya çeşitli deneyler yaparak kendisinin asansör içinde mi yoksa uzayda mı olduğunu anlayamayacağını söylemiştir. Ve yine sabit ivmeyle yukarı yönde hızlanmakta olan bir uzay gemisi içinde bulunan gözlemcinin cisimlerin hareketine bakarak veya çeşitli deneyler yaparak kendisinin uzay gemisinin içinde mi yoksa bir gezegen üzerinde mi olduğunu anlayamayacağını söylemiştir. Albert Einstein buna denklik ilkesi ismini vermiştir. Şimdi biz de buradan yola çıkarak dünyadaki yer çekimin cisimler üzerine olan etkisini daha iyi anlamak için uzayda ivmelenmekte olan bir uzay gemisinin içinde bulunanların hareketini inceleyeceğiz. Genel görelilik kuramının denklik ilkesi sonuçlarından yola çıkarak gezegen gibi büyük kütleli cisimlerin ışığın yolunu belirgin şekilde saptırabileceği ortaya çıkmıştır. Daha önce fark edilmemiş olan bu olgu fizik dünyası için yepyeni bir buluş olmuştur. Bu olayın açıklanması için daha önce bahsettiğimiz hareketli uzay gemisi modelini kullanacağız. Buna göre hareketli bir uzay gemisinin yan duvarından içeri giren ışını gözlemleyen bir gözlemcimiz olacak. Bu ışının iki farklı konumda bizim ve gözlemci tarafından algılanışı ekranda verilmiştir. Dikkat edilirse sol tarafta birinci konumda uzay gemisinin yan duvarındaki delikten içeri girmekte olan bir ışın modellenmiştir. Hemen yan tarafında ikinci konumda ise bizim, yani ekrandan bizim görmüş olduğumuz ışığın davranışı görülmektedir. Hemen sağ taraftaki ekranda ise uzay gemisinin içindeki gözlemciye göre ışının hareketi modellenmiştir. Dikkat edilirse hareketli uzay gemisinin içinde bulunan gözlemci uzay gemisinin yan duvarından giren bir ışığı uzay gemisinin hareketinden dolayı tam karşı noktaya değil biraz daha aşağı bir noktaya eğilerek çarptığını görürdü. Buna göre gezegenlerin çekim kuvveti için model olarak kullandığımız ivmeli uzay gemisi modelimiz bize ışığın gök cisimleri tarafından saptırılacağını söylemektedir.
Gerçekten de bu saptırma yapılan gözlemlerle ispatlanmıştır. 1919 yılında gerçekleşen bir güneş tutulması sırasında güneşin ışınlarının ay tarafından perdelenmesini fırsat bilerek yapılan gözlemlerde güneşin arkasında bulunan bir yıldızdan gelen ışınların güneş tarafından saptırıldığı tespit edilmiştir. Bugün modern teknoloji ile bu ışık sapmaları defalarca gözlemlenmiştir. Büyük gök cisimlerinin yaptığı bu saptırma etkisine astronomide kütle çekimsel mercek etkisi ismi verilmiştir. Güneşin kütlesinden kaynaklanan kütle çekimsel mercek etkisi aşağıdaki çizim ile modellenmiştir. Dikkat edilirse güneşin arkasındaki bir yıldızdan gelen ışınlar güneş tarafından saptırılarak dünyaya ulaştığından gerçek konumunda algılanamamaktadır. Yine NASA tarafından hazırlanan yandaki temsili resimde bir kuasardan yayınlanan ışınların bir galaksi tarafından saptırılması modellenmiştir. Hubble Uzay Teleskobu bu kuasarın görüntüsünü galaksinin etrafında 4 tane olarak algılamıştır. Genel görelilik kuramının sonuçlarından yola çıkarak elde ettiğimiz bambaşka bir sonuç da kütlenin çekim etkisinin zamanı yavaşlatmasıdır. Gezegen gibi büyük kütleli cisimlerde çok daha belirgin olarak ortaya çıkan bu zaman yavaşlaması yine fizik dünyası için yepyeni bir ufuk olmuştur. Bu olayın açıklanması için de yine daha önce bahsettiğimiz ivmeli hareket yapan uzay gemisi modelimizi kullanıyoruz. Şimdi öncelikle bu olayın açıklanmasında kullanılacak olan Doppler olayına kısaca değinelim. Üst taraftaki şekilde iki gözlemci arasında durgun halde yeşil renkli ışık yayan bir kaynak bulunuyorsa her iki gözlemci de aynı şekilde yeşil renkli ışık algılayacaktır. Hemen alt tarafta yeşil renkli ışık kaynağı bu sefer sağa doğru V hızıyla hareket ediyor olsun. Bu durumda sağ tarafta dalgaların sıkıştığı, sol tarafta ise dalgaların birbirinden uzaklaştığı görülecektir. Işık hızı dalga boyu ile frekansın çarpımı gereği ışık hızı kaynağın hareketinden etkilenmeyeceğinden dolayı dalga boyunun arttığı yerde frekansın azalacağını, dalga boyunun azaldığı yerde de frekansın artacağını söyleyebiliriz. Bu durumda sağ taraftaki gözlemciye ulaşan ışık dalgalarının dalga boyu azalarak frekansı artmış olacak ve mavi gibi bir renk algılanmasına yol açacaktır. Sol taraftaki gözlemciye ulaşan ışık dalgalarının dalga boyu artacak, frekansı azalmış olacak ve kırmızı renk gibi bir rengin algılanmasına yol açacaktır. Şimdi ivmeli hareket eden uzay gemisi modelimiz üzerinden şöyle bir düşünce deneyi gerçekleştirelim. Uzay gemimizin tam ortasında yeşil renkli bir ışık kaynağı olsun. Uzay gemimizin hem tavanında hem de tabanında birer gözlemci bulunsun. Bu gözlemciler hareket halindeki uzay gemisi içinde yeşil renkli ışık veren bir lambayı gözlemlediklerinde ekrandaki gibi bir sonuç ortaya çıkacaktır.
Yani uzay gemisinin hareketinden dolayı tavanda bulunan gözlemci kaynaktan uzaklaşıyor durumda, tabanda bulunan gözlemci ise kaynağa yaklaşıyor durumdadır. Sonuç olarak tavanda bulunan gözlemci yeşil renkli ışığı frekansı azalmış, dalga boyu artmış olarak yani kırmızı renk gibi bir renk olarak algılayacaktır. Tabanda bulunan gözlemci yeşil renkli ışığı frekansı artmış, dalga boyu azalmış yani mavi renk gibi bir renk olarak algılayacaktır. Şimdi ivmeli hareket eden uzay gemimiz modelimizden elde ettiğimiz bu sonucu gezegenimiz için yorumlayalım. Tekrar hatırlatmak gerekirse biz genel görelilik kuramının eşitlik ilkesine göre ivmelenen uzay gemisinden elde ettiğimiz sonuçlarının aynen gezegenimizde de olması gerektiği sonucunu elde etmiştik. Buna göre gezegenimizde bulunan bir kaynaktan yukarı yönlü hareket eden ışınların dalga boyu artmalı, yani frekansı azalmalıdır. Aynı şekilde aşağı yönde hareket eden ışınların dalga boyu ise azalmalı, yani frekansı artmalıdır. Peki bunun anlamı nedir? Yani yeryüzünden uzaklaştıkça bir saniyedeki dalgalanma sayısı olan frekans nasıl azalır? Yeryüzünde bir saniyede oluşturulan çok sayıdaki dalga yukarılara çıktıkça nerede kaybolur? Bunun anlamı dünya yüzeyinde zamanın yavaş ilerlemesi, yeryüzünden uzaklaştıkça zamanın daha hızlı ilerlemesidir. Şimdi yeryüzünden yukarılara çıkıldıkça ışığın frekansının azalması olayından yola çıkarak zamanın hızlı akmasını daha somut olarak gösterelim. Uzay gemisi deneyinden elde ettiğimiz sonucun dünyamız için de geçerli olduğunu söylemiştik. Yani yeryüzünden yukarı çıkmakta olan ışığın dalga boyu artacağından frekansı azalmalıdır. Bu olayı temsil eden görüntü ekranda çizimiyle gösterilmiştir. Ancak bildiğimiz fizik kuralları gereği bu imkansız bir şeydir. Durgun kaynaktan yayılan bir ışığın hiçbir sebep yokken dalga boyunu arttırıp frekansını azaltması olamaz. Daha önce de söylediğimiz gibi bu olayın açıklamasının sadece tek bir çözümü vardır. O da ışığın yukarılara doğru yol alırken zaman kavramının hızlanıyor olmasıdır. Şimdi bunu sayısal verilerle açıklayalım. Frekans bir saniyede oluşturulan dalga sayısıdır. Kaynaktan ilk başta çıkan ışınların dalga boyu küçük, dolayısıyla frekansı büyüktür. Diyelim ki bir saniyede 20 dalga üretilmiş olsun. Işık yukarılara ulaşınca frekansın azalması gerekmektedir. Diyelim ki frekans saniyede 15 dalga olsun. Dikkat edilirse hiçbir değişken yokken durduk yerde eksik olan 5 dalganın izahı nedir? Evet, bunun izahı şudur. Yeryüzüne yakın yerlerde zaman daha yavaş işliyor ve bir saniyelik zaman diliminde 20 dalga sayılabiliyorken yukarılara çıktıkça zaman kavramı daha hızlı işliyor ve buradaki bir saniyelik zaman diliminde ancak 15 dalga sayılabilmektedir.
Sonuç olarak uzay gemimizdeki modelimizden ulaştığımız bu sonucu genellersek, kütle çekim etkisinin çok olduğu yerlerde zaman daha yavaş ilerlemekte, kütle çekim etkisinin zayıfladığı yerlerde zaman daha hızlı ilerlemektedir. Albert Einstein tarafından 1915 yılında yayınlanan genel görelilik teorisinden sonra kütle çekiminin zamanı yavaşlatma etkisi ancak 1960 yılında yapılan deneyle ispatlanmıştır. Sonraki yıllarda yapılan daha hassas deneylerle de doğruluğu defalarca kanıtlanmıştır. Modern fiziğin çok önemli cihazlarından birisi olan ve küresel yer belirleme işlerinde kullanılan GPS uydularında kullanılan saatler belli aralıklar ile dünyadaki saatlerle senkronize edilmektedir. Yeryüzünden uzak bir mesafede bulunan bu uydulara etki eden çekim kuvveti dünya yüzeyindekine göre çok az olduğu için zaman daha hızlı işlemektedir. Yani GPS uydularındaki saatler dünyadakilere göre daha hızlı çalışmakta ve ileri gitmektedir. Isaac Newton'un kütle çekim kanunu gezegenler arasında hiçbir temas yokken bir anda oluşuyor olarak kabul ediliyordu. Burada eksik kalan bir şey vardı ama o zamanki bilim seviyesi ancak bu kadarını tespit etmeye imkan vermişti. Albert Einstein genel görelilik kuramı çerçevesinde bu konuya çok farklı bir yaklaşım getirdi. Einstein'a göre aslında kütle çekim kuvveti diye bir şey yoktu. Bizim etkisini gördüğümüz bu kuvvet gerçekte kütlenin uzayı bükerek oluşturduğu geometrik değişimin bir sonucuydu. Uzayın kütle tarafından bükülmesini tasvir eden çizim genellikle aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi verilmektedir. Düz zemin olarak tasvir edilen uzay gezegenin kütlesi tarafından bükülmüş olarak gösterilmektedir. Ancak bu çizim akıllarda uzayın düz bir çarşaf gibi olduğu, gezegenin de çarşaf üzerine bırakılmış bir bilye gibi uzayı büktüğü izlenimi vermektedir. Halbuki uzay 3 boyutta gezegeni sarmakta ve 3 boyutta da bükülme yaşanmaktadır. Uzayın gezegenin kütlesi tarafından bükülmesini daha doğru bir şekilde hayalimizde canlandırabilmek için ekrandaki gibi bir düzenek hayal edebiliriz. Düzenekte esnek maddeden yapılmış mavi renkli cisim ve bu cismin iç kısmında küre şeklinde bir hacim bulunsun. Cismin içindeki küresel hacme bağlı bir pipet ile hacim içindeki hava çekilmeye başlanınca boşluğu saran yüzey içe doğru 3 boyutlu olarak büzüşecektir. İşte uzay da buna benzer bir şekilde gök cisimleri tarafından büzüşmüş durumdadır. Şimdi ışığın kütle çekiminden, daha doğrusu bükülmüş uzaydan nasıl etkilendiğine gelebiliriz.
Biraz önce yaptığımız tanım ve şekillerden de anlaşılacağı gibi uzayda hareket etmekte olan ışık bir gök cisminin yanından geçerken gök cismi tarafından bükülmüş olan uzaydan dolayı artık yeni eğik yolunu takip edecektir. Bu yeni yol ışığı gök cismine doğru yaklaştırdığı için biz bu yaklaşmayı gezegen ışığı çekiyor diye ifade etmiştik. Anlaşılacağı üzere aslında bu çekim değil, ışığın zorunlu olarak takip etmesi gereken bir yoldur. Bu olayı biraz daha somutlaştırmak için ekranda görünen çizimi yapabiliriz. Gök cismine yaklaşan ışık uzayın bükülmüş yapısından dolayı doğrultusunu gök cismine doğru çevirmiş oluyor. Yani gök cismi ışığı çekmiş gibi oluyor. Genel rölativite kuramının öngörülerinden birisi de kara deliklerdir. Uzayda bulunan yıldızlardan Güneş'i güneşimizin kütlesinin belli bir oranı olanlar yakıtlarını iyice bitirirlerse kendi içlerindeki çekirdek üzerine hızla çökerler ve ardından patlarlar. Süpernova denilen bu patlama sonrasında geriye kalan çekirdek belli bir kütle değerinde ise çok küçük hacimlere kadar sıkışırlar ve yarıçapları neredeyse yok olur. Böylesine devasa kütleli bir cismin böylesine küçük bir noktaya sıkışması neticesinde uzayda yapacağı bükme etkisi inanılmaz boyutlara ulaşır. Uzay sanki delinir. Etki alanına giren her şey, hatta ışık bile geri kurtulamaz. Bu cisimlerden fiziksel olarak herhangi bir belirti almak söz konusu olmadığı için isimlerine kara delik denmiştir. Kara delikler yakıtını bitirmiş bir yıldızın süpernova patlaması sonrasında çekirdekten geriye kalan kütlesi 3 güneş kütlesinden büyük ise öncelikle demir atomlarındaki elektronlar çekirdekteki protonların üzerine çökerek nötronları oluştururlar. Ardından çekimin devasa gücüyle nötronlar birbirinin üzerine çökerek hacim sıfır değerine ulaşırlar. Artık boyut yok olur. Zamanın ilerleyişi durur, dışarı ışık verilmez. Kara deliği oluşturan kütlenin yüzeyinin sınırladığı bölgeye astronomide olay ufku denir. Olay ufku civarındaki uzayda gerçekleşecek herhangi bir olaydan fiziksel olarak bir haber alma ancak olay ufkun sınırına kadardır. Bu ufkun sınırını geçen hiçbir şeyden artık bir haber alınamaz. Yandaki çizim yapılırken uzayda iki adet düzlem hayal edilip bir kara deliğe dönüşen gök cismi tarafından oluşturulacak olan büzüşme modellenmeye çalışılmıştır. Ancak uzayın 3 boyutta yapısı hayal edilip bu gök cismi etrafındaki tüm düzlemlerin tek noktada birleştiği hayal edilebilirse kara delik kavramı akıllarda biraz daha somutlaşacaktır.
Bir kara deliğe yaklaştıkça zaman iyice yavaşlar ve olay ufkuna ulaşılınca artık zaman durur. Daha önce de ifade edildiği gibi zaman yavaşlamasına maruz kalan insan bunu algılayamaz. Dolayısıyla bu insan zamanın durduğunu da algılayamaz. Kara delikteki bir anlık zaman kara deliğin dışındaki onlarca yüzlerce yıla karşılık gelebilir. Aşağıdaki resim bir kara deliğin çekilmiş ilk resmidir. M87 galaksisinin merkezinde bulunan bu kara deliğin kütlesi Güneş'in kütlesinin yaklaşık 6,5 milyar katı kadardır. Resimdeki ışıklı bölge kara deliğin arkasından gelen ışınların kara deliğin çekim etkisiyle bükülerek doğrultu değiştirmesi sayesinde oluşmaktadır. Uydular dünyadan çok uzak mesafelerde ve yüksek hızlarla seyahat ederler. Bu seyahatleri dünyanın çevresindeki bir yörüngede olduğu gibi uzayın derinliklerine doğru da olabilmektedir. Uydular için bu yüksek hızın yanında bir de kütle çekim kuvvetinin etkisi söz konusudur. İşte uydulardaki bu yüksek hız ve kütle çekimindeki farklılıklar Einstein'ın rölativite teorisine göre zaman kavramının farklı işlemesine sebebiyet vermektedir. Özel görelilik teorisine göre uyduların yüksek hızlarla hareket etmeleri uydulardaki zamanın daha yavaş ilerlemesine yol açar. Yani dünyadaki saatlere göre geri kalırlar. Bu olay sadece saatlerin mekanik olarak geri kalması değil, tüm biyolojik, kimyasal, fiziksel değişimlerin yavaşlaması demektir. Yani uyduda bir ikizimiz yaşamış olsaydı bize göre daha genç kalırdı. Genel görelilik teorisine göre ise uyduların yeryüzünden çok uzakta, kütle çekim etkisinin çok az olduğu bir konumda bulunmaları uydulardaki zamanın dünyaya göre daha hızlı ilerlemesine yol açar. Yani dünyadaki saatlere göre ileri giderler. Bu olay sadece yine saatlerin mekanik olarak ileri gitmesi değil, tüm biyolojik, kimyasal, fiziksel değişimlerin dünyaya göre biraz daha hızlı ilerlemesi demektir. Özetle uyduda bir ikizimiz yaşamış olsaydı bize göre daha yaşlı olurdu. Dikkat edilirse uydunun hareketi zaman kavramını uyduda daha yavaş ilerlemesine sebebiyet verirken uyduya etki eden zayıf kütle çekimi zamanın uyduda daha hızlı ilerlemesine sebebiyet vermektedir. Burada kütle çekiminden kaynaklanan zamanın hızlı akışı daha baskın oluşmaktadır. Sonuçta uydularda zaman dünyadakine göre daha hızlı ilerlemektedir. Uydulardaki zamanın dünyadakine göre farklılaşması deneylerle ispatlanmış bilimsel bir gerçektir. Ancak bu zaman farklılaşmaları çok küçük miktarlarda gerçekleştiğinden fark edilmesi çok zordur.
Bunun yanında çok hassas görevlerde bulunan uydularda bu zaman farklılaşması mutlaka hesaba katılarak saatler belli aralıklarla ayarlanarak düzeltilmektedir. Bu düzenlemenin yapıldığı uydulardan birisi de GPS uydularıdır. Bu uydular yeryüzünden yaklaşık 20.000 kilometre yüksekte saatte 14.000 kilometre hızla dönerler. Bu uyduların dünyanın dışındaki yörüngelerde dönüş hızından kaynaklanan zaman yavaşlaması özel görelilik teorisindeki formüllerle hesaplandığında bir günde yaklaşık 7 mikrosaniye civarında bulunur. Bu uyduların dünyanın dışındaki yörüngelerindeki dönüş mesafesinden kaynaklanan kütle çekim kaynaklı zaman hızlanması genel görelilik teorisindeki formüllerle hesaplandığında bir günde yaklaşık 45 mikrosaniye olarak bulunur. Bu iki zaman kaymasının arasındaki fark alındığı zaman 38 mikrosaniye çıkar. Yani uyduda zaman dünyadakine göre bir günde 38 mikrosaniye daha hızlı ilerlemektedir. Anlaşılacağı gibi kütle çekiminin zaman üzerindeki etkisi hızın zaman üzerindeki etkisinden daha baskındır. Sonuç olarak uydular dünyadaki saatlere göre ileri gitmekte ve GPS uydularında bu zaman kayması belirli aralıklarla düzeltilmektedir. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni bir derste yeniden görüşmek üzere.